Cumhurbaşkanı Erdoğan, yakında ilk köprüsünün temelini atarak fiilen hayata geçirmeye başlayacakları Kanal İstanbul Projesi'nin tarihe damgasını vuran bir eser olarak Türkiye'nin iftihar tablosunun içinde yerini alacağını ifade etti. Dünyada ses getiren oldukça konuşulan bu mega projeyi araştırdık. Sizlere detaylı ve bilgi dolu bir bölüm daha hazırladık. Videoya geçmeden henüz kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak bize destek verebilirsiniz. Artık videomuz başlasın. Herkese iyi seyirler. Yılda yaklaşık 43 bin geminin geçtiği İstanbul Boğazı, en dar yeri 698 metre olan doğal bir su yoludur. Gemi trafiğinde tonajlardaki artış, teknolojik gelişmeler sonucu gemi boyutlarının büyümesi ve özellikle akaryakıt ve benzeri diğer tehlikeli, zehirli maddeleri taşıyan gemi, tanker geçişlerinin artması, İstanbul üzerinde büyük baskı ve tehdit oluşturmaktadır. İstanbul Boğazı'nda su yolu ulaşımını riske eden keskin dönüşler, kuvvetli akıntılar ve transit gemi trafiği ile dik kesişen kent içi deniz trafiği mevcuttur. Boğaz'ın her iki yakasında yüz binlerce sakin yaşamaktadır. Boğaziçi gün içinde milyonlarca İstanbullu için ticaret, yaşam ve geçiş yeridir. Boğaz, geçen gemi trafiğinin oluşturduğu riskler açısından her geçen yıl daha tehlikeli hale gelmektedir. 100 yıl öncesinde 3-4 bin olan yıllık gemi geçiş sayısı artmış ve bugün 45-50 bine ulaşmıştır. Seyir emniyetinin arttırılması için uygulanan tek yönlü trafik organizasyonu nedeniyle büyük gemiler için Boğaz'da ortalama bekleme süresi, beklemeye takılan her gemi için yaklaşık 14,5 saattir. Bekleme süresi bazen gemi trafiğine ve hava şartlarına bazen de yaşanacak bir kaza veya arızaya bağlı olarak 3-4 günü, hatta haftayı bulabilmektedir. Boğaz trafiğini 1930'lu yıllarda 50 metre uzunluğundaki gemiler oluştururken, bugün 350 metreye varan gemiler boğazlardan geçiş yapmaktadır.
Boğazlardan 2010 yılında 672 milyon gross ton yük geçerken bu miktar 2018 yılında 849 milyon gross tona yükselmiştir. Bu çerçevede İstanbul Boğazı'na alternatif bir geçiş koridorunun planlanması zorunlu hale gelmiştir. Kanal İstanbul ile günde 500 bin yolcuyu seyahat ettiren şehir hatlarıyla transit geçiş yapan gemilerin 90 derecelik dik kesişmelerinin yaratacağı ölümcül olabilecek kaza risklerinin önüne geçilerek, halkımız için güvenli bir seyahat sağlanabilecektir. Aynı zamanda kent içi ulaşımda deniz yolunun payının arttırılması mümkün olabilecektir. Bu bağlamda Kanal İstanbul Projesi'nin amacına gelin beraber bakalım. İstanbul Boğazı'nın tarihsel ve kültürel dokusunun korunması ve güvenliğinin arttırılması hedeflenmiştir. O arada siz de görüşlerinizi videomuzun altına yazın. İstanbul Boğazı'nda öncelikle deniz trafiğinden kaynaklanan yükün azaltılması ve boğaz güvenliğinin artırılması da başka bir hedeftir. İstanbul Boğazı'nın trafik güvenliğinin sağlanması, seyir emniyetinin sağlanması, yeni bir uluslararası deniz trafiğine açık bir su yolunun oluşturulması. Olası bir İstanbul depremi dikkate alınarak, yatay mimariye dayalı depreme dayanıklı modern bir yerleşim alanı oluşturulması. İstanbul Boğazı'ndan yıllık olarak geçen gemilere dair istatistikler Kanal İstanbul Projesi'nin zorunluluğunu gözler önüne sermektedir. Boğaz'ın en keskin dönüş noktası 80 derecedir. Boğaz'ın en dar dönüş noktası ise 698 metredir. Son yıllardaki verilere göre İstanbul Boğazı'ndaki gemiler her geçişte yaklaşık 14,5 saat beklenmektedir. Bazı şartlarda bu bekleme süresi 3 veya 4 günü bulabilmektedir. Projenin lokasyonuna gelin beraber bakalım. Kanal İstanbul Projesi kapsamında Küçükçekmece Gölü, Sazlıdere Barajı, Terkos Doğusunu takip eden kanal koridorunun yaklaşık 6149 metrelik kısmı İstanbul ili, Küçükçekmece ilçesi sınırları içerisinde, yaklaşık 3189 metrelik kısmı İstanbul ili, Avcılar ilçesi sınırları içerisinde, yaklaşık 6061 metrelik kısmı İstanbul ili, Başakşehir ilçesi sınırları içerisinde ve kalan yaklaşık 27.383 metrelik kısmı ise İstanbul ili, Arnavutköy ilçesi sınırları içerisinde yer almaktadır. Kanal İstanbul projesinin kesit ve boyutlarına gelin beraber bakalım. Kanalın uzunluğu yaklaşık 45 kilometre, taban genişliği minimum 275 metre ve derinliği 20,75 metre olacaktır. Ülkemizin jeopolitik ve stratejik üstünlüğüne, sosyoekonomisine, istihdam ve güvenliğine faydası olabilecek, ülkemizi 2040 ve 2071 hedeflerine taşıyacak bölgesel gelişmeler ve promeksiyonlar dikkate alınarak proje boyutlarında iyileştirme yapılabilir. Gemilerin Kanal İstanbul'dan geçiş potansiyeli oldukça eleştirildi.
Mevcut durumda İstanbul Boğazı'ndan geçen gemiler fener, tahlisiye ve sağlık rüsumları ile römorkör ve kılavuzluk hizmetleri için belirli ücretleri ödemektedir. Dolayısıyla kamuoyunda yer alan, İstanbul Boğazı'ndan bedava geçmek varken neden Kanal İstanbul'dan geçsin, değerlendirmeleri, bilgisizlikten kaynaklanan yanlış bir ifadedir. Ücretsiz geçiş söz konusu değildir. Ayrıca, gemiler İstanbul Boğazı'nda ortalama her bir geçiş için yaklaşık 14,5 saat beklenmektedir. Tanker gibi tehlikeli yük taşıyan gemilerde ortalama bekleme süresi 35 saate ulaşmaktadır. Bazen 3-4 günlük beklemeler olabilmektedir. 2017 yılı verilerine göre, tankerlerin maruz kaldıkları beklemelerden kaynaklanan ekonomik kayıpları milyonlarca doları bulmaktadır. Boyu 200 metre üstü tankerlerin günlük kiralama kaybı ortalama 120 bin dolara ulaşmaktadır. Gemilerin yıl içinde bekleme maliyetlerinin 1 milyar doları bulduğunu göz önüne alırsak, Kanal İstanbul, geçiş yapan gemilere büyük avantaj sağlayacağı gibi, bekleme alanlarında olabilecek kaza ve beraberinde yaşanabilecek çevre felaketlerinin önüne geçilmesine de katkı sağlayacaktır. Kanal İstanbul işletme prensibi dikkat çekiyor. Kanal İstanbul projesi kapsamında trafik simülasyonu ve işletme prensibinin belirlenmesi çalışmaları sonucunda, İstanbul Boğazı'nda olduğu gibi, Kanal İstanbul içinde deniz trafiğinin tek yönlü olarak, 12 saat kuzey, 12 saat güney yönlü olacak şekilde işletilmesine karar verilmiştir. Ancak, kötü hava şartları ve acil durumlarda veya seyir, can ve mal emniyetinin söz konusu olduğu durumlarda bu planlamada değişiklik yapılabilir. Kanal İstanbul projesinin tamamlanma süresini hepimiz merak ediyoruz. İşte gerçek rakamlar burada. İhale sürecinin ardından kanal inşaatı öncesi hazırlık çalışmaları yaklaşık 1,5 yıl sürecektir. Kanal inşaatının ise 5,5 yıl sürmesi öngörülmektedir. Projenin tamamlanma süresi normal şartlar altında 7 yıl olarak planlanmaktadır. Kanal İstanbul projesi ile İstanbul'a trafik, sosyal donatı ve yeşil alanlarıyla nefes aldıracak ve yatay mimariye dayalı örnek iki akıllı şehir inşa edilecektir. Bölgede öngörülen maksimum nüfus 500 bin kişidir. Bu yeni yerleşim alanlarında mahalle konseptinde az katlı, maksimum 4-5 kat, yatay mimarinin hakim olduğu düşük yoğunluklu konut alanları ve bu konut alanlarına hizmet veren ticaret, resmi kurum, kıyı tesisleri, kentsel bölgesel sosyal donatı alanları, kentsel bölgesel yeşil ve spor alanları, üniversite alanı, teknoloji geliştirme bölgesi, turizm alanı, ekoturizm alanı, sağlık turizm alanı, kongre ve fuar alanı ve lojistik bölge alanları yer alacaktır. Bu yerleşim bölgeleri sebebiyle İstanbul'un nüfusunun artması öngörülmemektedir.
Yerleşim alanlarında yer alacak nüfusun halihazırda İstanbul'da yerleşik olan nüfus kapsamında burada yer alacağı değerlendirilmektedir. Kanal İstanbul'un toplam maliyeti çokça eleştirilmişti. Kanal inşaat maliyeti 75 milyar Türk lirası olarak öngörülmüştür. Proje İstanbul'un tarihi dokusunun korunması, İstanbulluların emniyeti, güvenliği ve ülkemizin menfaati içindir. Bu parasal bir büyüklükte ölçülemeyecek kadar değerlidir. Hayata geçirildiğinde elde edeceğimiz uluslararası ticaret hacmi ve ülkemizin stratejik öneminin artması da parasal olarak değerlendirilemez. Kanal içi kaza riski durum raporlarına bakalım. Kanal İstanbul projesinin kesitleri belirlenirken dünyanın en önde gelen laboratuvarlarında navigasyon simülasyonu çalışmaları yapılmıştır. Gemilerin kanal içerisinde seyahati esnasında kanal içerisine sis, dalga, olumsuz iklim koşulları gibi tüm olumsuz koşullar oluşturulmuş, kanalın nihai kesitleri ve işletme için ihtiyaç duyulan yapıların yerleri ve fiziksel özellikleri belirlenmiştir. Kanal İstanbul boyunca herhangi bir acil durum için 7 adet acil bağlanma alanı ve 2 adet demirleme alanı belirlenmiştir. Ayrıca, Kanal İstanbul boyunca seyir, can ve mal emniyetinin gerektirdiği her türlü elektronik izleme sistemleri ve seyir yardımcılarının tesisi yapılacak olup, kılavuzluk ve römarkaj hizmetleri için son derece tecrübeli kaptan ve personel donanımı ile birlikte 30 adet römorkör, palamar botları, sar botları ve acil müdahale gemi ve ekipmanları daima hazır halde hizmet verecektir. Siz Kanal İstanbul projesi için ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin lojistik merkez üssü olmasından memnun musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yerli ve Milli Projeler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kaliteli ve ilham verici videolar hazırlamak için girdiğim bu macerada, benimle birlikte olmak için kanalıma abone olabilirsin.